Ya da sınıfta bir öğrenci için 3 ya da 4 metrekarelik bir alan, değil mi?
4 metre.
Doğru mudur hocam?
Doğrudur. Şöyle yönetmeliğe göre
Hocam her okulun fiziki şartları bunu kaldırabilecek mi? Yani bazı okullar var ki biliyorsunuz bazı sınıflarda 15-20 öğrenci olurken bazı okulların sınıflarında 30-35 öğrenci de olabiliyor.
kesinlikle, ama şu an tabii okullar şöyle bir yöntem deniyor ya da denemek zorunda.
Hı hı.
Her okul COVID-19 kurulunu oluşturacak. Bu muhtemelen okul aile birliğinden oluşan bir velilerden oluşan bir kurul olacak ve muhtemelen önümüzde bu derslerin bazıları online devam edecek. Online devam edeceği için muhtemelen işte günün 8 saatinde okul var ise 3 saati online, 5 saati okul dediğimiz zaman o tür online önlemler otomatikmen gelişecek.
Hı.
Çünkü başka türlü ne fiziki şartlar, ne bahçe, ne diğer olayları yetiştirmek mümkün değil.
Doğru hocam.
Belki öğretmenlerin de o iş yükünü de biraz azaltacak. Muhtemelen önümüzdeki günlerde, çünkü biz üniversitede de bunları görüyoruz. Ben aynı zamanda tıp fakültesi dekanıyım.
Evet.
Biz bu online eğitimi daha da arttıracağız, daha da arttırmak zorundayız. En azından bu süreçleri daha da hızlı geçebilmek için. Muhtemelen ilk öğretim, orta ve lisede de bunlar olacak. Çünkü fiziki şartlar belli, öğretmen sayısı belli.
Yani örgün öğretimle birlikte online eğitiminde yaşanacağı bir sürece doğru gidiyoruz. Öyle gözüküyor hocam. Bu sene öyle gözüküyor en azından.
Tabii kesin.